Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz sizlerle birlikte? Silah uzmanı görevini yapıyoruz. Bir tane adam geldi. Biri var. Ses duydum. Aha.
Burada abi, burada burada.
Arkadaşlar böyle bot görevini hallediyoruz. Ben hafif makineli almak istiyorum. Bana hafif makineliyi ver. Varsa yanında. Arkadaşlar bu şekilde hallediyoruz. Ben bir bomba buldum. Bombayla öldüreceğiz. Arabayla öldüreceğiz. Ondan sonra pompalı, keskin nişancı. Ayrıca otomatik. Otomatikle öldürmedim. O kolay. Pompalıyı hallettim. Lan düşme. Lan nasıl düştüm oradan ben?
UMP var abi.
Ha, UMP'yi bana ver. Ver bana UMP'yi. Ver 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 ver. Acil ver.
Var.
Tamam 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 tamam. Tamam, UMP ile de. Aa dur, bombayla bombayla bombayla. Dur. Bombayla öldürelim.
Arkada bir tane daha var abi. Burada bir yerde.
Dur geldim. Pomp. Bomba var mı bomba? Bomba var mı başka bomba?
Yok abi. Al, var abi, var var. Geliyorum.
Tamam.
Attım abi, bomba attım oraya.
Bana acil bomba lazım. Bomba lazım. Buradan bomba çık.
I got supplies.
Bomba çık. Buldun mu bomba?
Bomba. Burada.
Tamam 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 tamam. Al onu, al onu. Arkadaşlar diğerini de bombayla öldürmem lazım. Sakın ölme. Neredesin? Ha. Gel buraya. Gel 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 gel. Tamam, bunu da attık. Tamam. Bomba oldu. Hafif makineli oldu. Pompalı oldu. Otomatik keskin.
Pompalı oldu, evet abi.
Otomatik keskin. Keskin bulmam.
Bu abi. Bir de. O üç.
Keskin bulmamız lazım. Otomatikle yapacağım. Keskin otomatik araba kaldı arkadaşlar. Bu da bu kadar basit diye düşünüyorum. Bakalım. Aha, bir bot daha var. Onu otomatikle öldüreyim bari gelmişken. Ya da varsa şey. Keskin nişancı bulsak çok güzel olur.
Evet.
Aa, hafif makineyle öldürdüm. Tamam, pompalı da öldürdüm. Bombayla da öldürdüm.
Bomba.
Otomatikle şey kaldı. Keskin nişancı ile araba. Araba var mı? Araba, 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 araba.
Evet. Bulamadım abi. Yok, şu an yok abi.
Ah be, ne şanslı adamız. <clears throat> Bize acil araba. Aa, burada biri gidiyor. Orada biri gidiyor. Önünde bak. Sana doğru geliyor. Onu ben alayım.
Evet, sen abi sen.
Onu ben alayım. Bir dakika dur. Otomatikle de alayım onu. Nerede o?
Ha, tamam.
Nerede o?
Bu abi şöyle.
Watch out.
Bot mu?
Yok abi, gerçek.
Gerçek olsun. Otomatikle alırız onu da.
Ha.
Aha gördüm.
Birinci var. Onu.
Gördüm, botmuş, bot bot. Tamam. Bize aha keskin nişancı. SLR keskin nişancı diye geçiyor mu?
Evet abi.
Tamam. Tamam, geçiyorsa hiç sıkıntı yok. Şimdi SLR ile indireceğim. Bir de araba. Başka kalmadı. Araba bulmamız lazım kardeşim benim vallahi. Acil. Aa, önümüzde araba var, önümüzde.
Şurada bir yerde araba olmaz.
Watch out!
Şurada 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 şurada.
Orada bir ha.
Şurada araba var.
Marked a location.
Aha, bot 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 bot. Geldim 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 geldim. Bu kadar basit. Abi bu sefer halledeceğiz. Geldim. İki tane var galiba. Sen arabaya git, sen arabaya git, sen arabaya git. Sen arabaya git. Git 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 git.
Tamam arabaya gidiyorum.
Git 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 git. Git arabaya git abicim. Bu nerede? Aha lan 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 lan.
Geleyim abi.
Gelme gelme, ben hallederim. Canımı fullersem geleceğim. Gelsin, gel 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 gel. Ben halledeceğim onu. O bende, merak etme.
Molotof attı abi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. O bende bende bende. Sen arabayı al gel. Sen arabayı al gel. Sen arabayı al gel. Koş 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 koş. Onu ben hallederim, o bende. Sıkıntı yok. Biz neler gördük. Bunlardan mı kaçacağız? Gel buraya. Şerefsiz. İleride bir daha var.
Arabayla geliyor abi.
Sen gel arabayla gel.
Geçtiğinde bizde araba kaldı değil mi abi senin?
Arabayla keskin nişancı kaldı.
Hmm,
Sen arabayla orada dur. Ben buradan kesiyorum onu.
geldi.
Hani buradan da dönmeyelim artık. Bunu yapalım arkadaşlar. Ha, burada böyle bazen aksilikler çıkıyor, yapacak bir şey yok. Aha.
Adam sen
Bayılmadı lan. Ha tamam, arabayı da hallettik. Arabayla bir işimiz kalmadı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutma. Lütfen. Hala atmadıysan bekliyorum. Evet, abone oldun galiba. Hadi devam edelim.
bir tek tek abi.
Artık sadece kurmalı. Keskin nişancımız kaldı.
Evet abi.
Onu da hallettik mi? Tamam. Başka bir şeyimiz kalmadı kardeşim.
<clears throat>
Bu kadar basit arkadaşlar. Hani hallediyoruz bir şekilde botlarla, insanlarla, gerçeklerle. Ama bize bir kişi lazım. O da bot olsa çok iyi olur. Onu da bir şekilde kolayca halledelim. Yani bunlar bu kadar basit şeyler. Kendimizi yormamıza gerek yok. Aha, gördüm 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 gördüm.
Evet abi şu önümüzde.
Watch out!
Orada abi.
Eğildi. İnsana benziyor. Gerçek insana benziyor. Aha. Kafayı gördüm. Bir tane attım kafaya. Ama benim burada saklanmam lazım. Benim ölmemem lazım. Ben şöyle gidiyorum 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 gidiyorum. İnşallah ölmem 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 ölmem. Oh. Dikkatli ol, dikkatli ol. O mecbur bize gelecek, tamam mı? Ben de o SLR'le pat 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 indireceğim. O mecbur bize gelecek. Solumuza sen dikkat et. Sağımıza falan. Ya da biz bir tık geriye mi gitsek? Aynen, bir tık geriye gidelim. Koş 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 koş. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Ah.
Abicim. Bunu halletmemiz lazım. Bir tane kaldı lütfen. Onu da halledelim yani. Alan ona doğru geliyor. Çıkmak zorunda.
A few moments later.
Buradan gelenler varsa şu SLR'yi de halledelim ya. Pompalı yaptık. Bomba yaptık. Araç yaptık. Hafif makineli yaptık. Taarruzu yaptık. Bir tek keskin nişancımız kalmış. Tamam.
Evet abi.
Bir tek keskin nişancımız kalmış. Lan niye sıkıyorum?
Alana gidelim abi. 15 saniye.
Koş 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 koş.
O alandaki abi o öldü alan dışındaki.
Ah be. Uzakta bir tane görsem vuracağım zaten. Çok güzel olur. Bot mod artık kim gelirse yani, anladın mı? Hani <laughs> bunu bu şekilde halletmemiz lazım. Son vuruş.
Öldü abi.
Aha geldi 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 lan lan lan. Ben yattım yere.
Abi şurada yapma. Orada sol tarafta.
Dur dur gördüm dur. Dur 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 dur. Bir cam basayım. Ah be.
Bana doğru gidiyorum ben abi.
Sen alana doğru git, ben geliyorum.
Var mı abi şurası?
Geliyor mu?
Bize gidiyorum abi.
Gel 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 gel. Gel gel gel.
Abi, abi ağacın içinde.
Aha.
Hayır.
Aha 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 aha. Bir kişi kaldı, bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı, hadi ya, yapayım şunu gideyim ya. Ya vallahi bak deli olacağım. Nerede ya? Aha gördüm. Taşın dibinde.
Taşın orada evet abi.
Ben biraz can basayım. Yoksa ölmektense enerji.
İnşallah alırsın abi.
İnşallah alırım. SLR ile almam lazım. O biraz sıkıntı. Biraz sıkıntı. Nasıl yapacağız? İnşallah hallederiz ya. Şu taşa kaçsam mı diyeceğim de. Alan geliyor yine. Aha. Oh be! Yes be! Arkadaşlar bu kadar.
Helal abi.
Bu bitti artık. Başka bir şey yapmamıza gerek yok. Ben bu maçı bitireyim. Siz de görün, izleyin. Şimdi istediğim gibi oynayabiliyorum. Kardeşim çok sağ ol. Eline sağlık. Yardımcı oldun o kadar. Böyle arkadaşlarınızı alıp yanınıza 10 numara bir iş çıkarabilirsiniz arkadaşlar.
Evet abi.
Bilginiz olsun. Ben bu maçı da kazanırsam mükemmel olur. Teke tek kaldık zaten. Yaptığıma inanamıyorum şu an. O silahla oradaki adama vurduğuma inanamıyorum. Tek attım kafaya. Şaşırdım. Allah arkadaş alan dışı kalır ya da ben öldürürüm. Deli ol. Ha! Vurma vurma. Dedik mi? Zurnanın zört dediği yere. Çık oradan. Çıkacaksın. Çıkacaksın.
Çıkacaksın. Hani çıkacaksın oradan kardeşim benim, hadi. Hadi hadi. Ha can bas. Bas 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 bas. Alan sana geliyor. Koş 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 koş. Ana götün dibinde durdu. Çıkacak oradan, çıkacak oradan. Çıkacak oradan. Geberecek. Yoksa geberecek. Ay! Abi bas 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 bas. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Abi nasıl bir şanssızlık bu? Ne oluyor ya? Yani bana inat mı yapıyorsunuz PUBG? Ona alan vuruyor galiba.
Galiba abi ya da
Bir daha vuracak galiba.
onun gibi geliyor.
İnşallah vurur diye tahmin ediyorum. Birebir kaldık abi. Var mı böyle bir şey? Bak. Bandajdan başka hiçbir şey yok. <laughs> Bandajdan başka hiçbir şey yok. Ama iyi vurdu şerefsiz. Ben o kadar mermi attım. Ama çık oradan ya. Öleceksin ya. Çıkman lazım kardeşim benim. Ha at bombayı, at yetişir. At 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 at. Çık oradan kafayı. Ha. Ben de çapraza çıkarayım. Ha, aferin. Ha çık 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 çık. Yes be, yes be.
Abi,
Winner chicken dinner arkadaşlar. Bu kadar basit ya. Bu da bitti. İnşallah.
helal olsun abi.
İnşallah olmuştur. Allah razı olsun kardeşim benim. Bu da bitti. Arkadaşlar silah uzmanı görevi böyle yapılır. Şimdi silah uzmanı unvanımızı alalım. <laughs> Biraz uzun video oldu ama kusura bakmayın. Eğlenceli şeyler yakaladık o yüzden. <sighs> İnşallah olmuştur. Oh. Yaptık. Bap, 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 bap. İnşallah almışızdır. Aa, vermedi. Abi yok böyle bir şey, dalga mı geçiyorsun PUBG? Yaptık. Eksik yapmadık ki. Bombayla öldürdüğümüzü bombayla bitirdik. Aa ya dalga geçiyorsun ya. Yok böyle bir şey. Şaka herhalde ya. Ben bir daha bir kontrol edeceğim. Silah uzmanı. Abi incele.
Bir düşman, patlayıcıyla bir düşman, keskin nişancı, taarruz, pompalı, pompalı.
Keskin nişancı geçmiyor demek ki. Kurmalı geçiyor. SLR.
Hmm.
Ah be. Silah uzmanı. Araçla tamam, patlayıcı. Keskin nişancılar. Keskin nişancılar ile diyor. Taarruz tüfeği, pompalı. Hafif makineli. Doğru yapmışız.
Evet abi. Doğru yapıyorum.
Platin kademe ve üzeri diyor. Ben platin kademe değil miyim? Platinin.
Elmasın abi sen.
Elmasım ben.
Elmasın abi sen. Hı.
Abi elmas. Ha, alt şeyde lan oğlum, hayır öyle bir şey yok. Niye olmadı biliyor musun? Ben Orta Doğu'da altın kademede gözüküyorum.
Hı. Ha.